Şöyle hemen silme geçtim. Birilerine çarptım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Altımıza sıçtı galiba. Şuradan yine izin alalım biz. Yoksa yok olmayacak yani. Allah kahretsin ya. Dur lan çarpma eşek herif, eşek herif. <laughs> Allah. Lan. Ne yaptınız oğlum? Merhabalar arkadaşlar, BeamNG'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün görmüş olduğunuz gibi dev maden aracıyla, maden aracı dediğimizde öyle küçük bir şey demeyin. Devasa bir şey arkadaşlar.
Ciddi misin oğlum?
Bayağı tonajlı, hatta tonunu burada görüyoruz. Kendisiyle sadece kırk altı ton olan bir araç süreceğiz bugün. Bugünkü challenge'ımız arkadaşlar, her kaza yaptığımızda, daha doğrusu kaza değil de her araç ezdiğimizde yükümüz artacak. Yani oldukça dikkat etmem gerekiyor bu konuda. Ve lafı uzatmadan bir motoru çalıştıralım. Üf, sese bak. Bu arada motoru da yüklü arkadaşlar. Bayağı böyle yani yükleyebildiğim kadar yükledim motorunu. Trafiği de aktif ettim. Şimdi yavaş yavaş akıyor ve yolumuza gidelim. Hadi bakalım. <laughs> Devasa bir araç daha, bakalım bu yolun sonuna kadar gidebilecek miyiz? Bu harita Alman otobanı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yüklerimiz ne olacak derseniz, yüklerimiz öyle görmüş olduğunuz gibi bu zaten kocaman araç olduğu için bayağı bir tonajlı bir yük bindireceğim arkaya, kasaya. Bu arada trafikte yetişemiyoruz ki, kaçta gidiyoruz biz şu an? Nitro'yu da açtım. seksen iki seksen üç gidiyoruz. Aa, trafiğe yetiştik. Tamam, trafikten biraz hızlı gidiyoruz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve yorumlara hangi videoların gelmesini istiyorsanız yazın ya kanka. Bu arada ben böyle bu map'in sonuna kadar giderim büyük ihtimalle. Çünkü hiç yavaş gitmiyorlar diyeceğim de bir dakika. Bir dakika, burada işler değişti. Bir dakika. Şuradan hemen ufaktan bir sağlama yapabilir miyim? Eyvallah adamsın. Korkmuyorum da birader, sol şeritten gidiyorsun ya. Vallahi ayıp yapıyorsun. Kendim ben biraz sola atayım. Sol taraf bomboş gördüğünüz gibi. Şöyle hemen arkaya bakabiliyoruz mu? Ha dur, nitroyu kapattım yanlışlıkla. Arkaya bakamıyoruz. Yani arkaya bakmak için şöyle yapmam gerekiyor. İyi, sıkıntı yok ya. Trafik akıyor. Akıyor akıyor. La la. İçeriden sürmem gerekiyor çünkü öndeki aracı o, tam oturtturamıyorum. Şöyle Mini Cooper da var şurada ama trafik de akıyoruz. Çok iyi değil mi? <laughs> Peki biraz sonra N O S bittiğinde ne olacak mesela? Yani daha mı yavaş gideceğim? Böyle sallamasyon takılabilirim ya. Oo, öyle dedik ve trafik çoğaldı. Şöyle hemen iki aracın arasından geçebilir miyim? Tam da şeride sığamıyorum biliyor musun? O yüzden böyle silme geçiyor olabilirim arabalara. Yo, hiç aynaya baktığım işte öyle gözükmüyor açıkçası. Çok özür dilerim. Bir korna çaldı. <laughs> Pardon abi. Dörtlü de yakayım dur.
Allah be, vurduk. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kanka ben şuraya gelebilir miyim? Teşekkür ederim, eyvallah. Bu arada trafikten hızlı mı gidiyoruz? Evet, trafikten bir tık hızlı gidiyoruz. Güzel mi? Güzel. Biraz zorlanacak yani işimiz. Şöyle tam bir şerit kapladığımız için fazla Allah Allah vurduk ama bir şey yok değil mi kanka? Bir şey yok ya. Değil mi değil mi? Evet, bir şey yok, bir şey yok.
Kimi kandırıyorsun lan it?
Yolumuza bakalım. Böyle de hiçbir şey gözükmüyor ki. Mecbur böyle kullanacağım. Kaçta gidiyoruz şu an? doksan yedi ile. O çok iyi. Heyecanla. Allah kahretsin ya. Arabayı ezdik. Vallahi ezdik. Bu sefer gerçekten ezdik ve lastiğim de patladı. Bayağı gitti yani. Dur bakayım burada. El freni çek. Arabalara ne olmuş çok merak ediyorum. Bunlar birbirine çarpmış galiba. Ben çünkü arkadan çarpsam ezer geçerdim. Bunlar korkudan birbirlerine çarpmış. Ben buna çarpmışım aga. Şu hale bak. altmış bir nerenin plakası ya? <laughs> Ne bu? Ford. Ford Fiesta değil mi bu? Ford Fiesta'yı paramparça yapmışız. Ben buna çarptım. O da büyük ihtimalle bunlara çarptı. Böyle bir sıkıntı yaşadık yani. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yükümü koydum. Tam tamına yükümüz on ton altı yüz kırk yedi kiloymuş. Tam on ton diye seçtim aslında ama fazlası varmış. Sıkıntı yok. on ton bu araç için hiçbir şey aslında. Yavaş yavaş yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Tamam, ilk cezamız bizim için sıkıntı yok. on ton bunun araca iş yani tırt yani. Hatta arttırabiliriz. yirmi otuz ton da yapabiliriz yani. Hiç zorlanmıyor. Bu arada düşmesin. Evet, düşmez herhalde diye tahmin ediyorum. Bakayım, düşmez ya. Niye düşsün ki? Eğim aşağı doğru, yokuş var. Bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Allah kahretsin, yine mi vurduk? Bir şey yok ama değil mi birader? Bir şey yok, bir şey yok. Ufaktan dokundurmalar önemli değil. Çok böyle kocaman araç zaten. Bunu da görmezlikten gelirseniz sevinirim. Bir de arkadaşlar hangi tarz videoları çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. İlla bu oyun olacak diye de bir şey yok. Farklı oyunlar da çekebilirim. Evet, biraz makas atayım. <laughs> Aa, yol açtılar lan, fark ettiniz mi? Tam da göremiyorum ki arkadaş. Yol açsanız ne olacak? Sığmıyorum ki ben oradan. Şu soldaki arkadaş nesin sen? Çık git lan şuradan. Geç hadi lan artık, hadi. Hadi lan. <laughs> Kaldım oğlum burada manyak. Sal beni. Neyse ya aman. Şöyle de biraz araba ezme şeyi izleyelim. <laughs> Gel buraya gel. Bu ne? beş yüz L miydi? Ceza yiyeceğim arkadaş. İzin vermediler, sinir ettiler beni. Tamam. Tam ezemedim aslında ama olsun olsun olsun, bir şey olmaz. Ufak dokunuşum bile arabayı bu hale getirmiş. Bu ne? otuz. Aa, otuz kaçtan bu? Plakayı göremiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci yükü bindirdim. O da on ton, görmüş olduğunuz gibi aynı boyutta zaten ama bu niye böyle koyu oldu onu hiç bilmiyorum. Herhalde gölge mu- muhabbeti falan olmuştur. Neyse biz yolumuza bakalım. O bizi ilgilendirmez. Renk önemli değil. Hadi bakalım. Korna çalıyorlar bir de. Bir şey mi ezdim lan ben yine? Bir şey ezmedim. Aa, merdivenimiz kırılmış. Bu arada ne oluyor lan? Aa, şu düz çizgi var ya, tırtıklıymış. Oha, otobanı yapmışlar. Gerçekten yapmışlar şerit çizgilerini.
O çok güzel lan, makas atıyorum oğlum kocaman araçla. Tamam durdum. Durdum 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 durdum. Dur dur lan dur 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 dur. Tamam durdum, sıkıntı yok. Sinyal veremiyor mu? Sinyal tuşu eklemedim ya. Belki sinyal vermediğim için izin vermiyorlar yola gitmeme. Trafik böyle ilerlerse biz bunu bitiremeyiz. Vallahi bitiremeyiz. Bu yol bitmez. Hayır, şuradan aradan da kaçamazsın. Hiçbir şey yapamam. Bir şey yok. Ufak dokunma. Bak yola devam ediyor aynadan gördünüz. Sıkıntı yok yani. Tamam, bu şekilde yol isteyebiliyormuşuz o zaman. Tamam. Güzel. İsteyemiyoruz mu? İsteyebiliyoruz. Aa istiyoruz bak. Adamsın lan. Korktu ama olsun. Tamam şuradan akalım gidelim. Sol şerit bomboş gözüküyor. Yüklerimiz hala duruyor mu? Duruyor. Ha, aynen bak gördüğünüz gibi ışıktan, ışık dengesinden, gölge muhabbetinden falan olmuş. İkisi de aynı renkte şu an. Evet geldik. Zırt dediği yere. Şuradan makasımızı atabilir miyiz? Attım lan. Allah kahretsin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Vallahi hiç kimseye de çarpmadım. Ana çarptım galiba lan. Neyse yoluna devam ediyor. Hissetmedi bile. Tamam devam. Şöyle yine bundan yol isteyelim mi kanka biz? Ya da dur dur dur, şu Volkswagen bir yolunu açtı sanki. Bir şeyleri ezdik. Bu sefer ezdik ya. Tüh. Ezdik ezdik. Peugeot'u ezdik bak. Peugeot döndü. Ama yoluna devam ediyor bir yandan da. Sıkıntı yok. O korkudan manevra yapmış da olabilir. Değil mi değil mi? Öyle öyle. Öyledir ya. Kesin öyledir ya. Bak Peugeot gördüğünüz gibi yoluna devam ediyor. Yani dert yok. Evet biraz trafik yoğunlaştı. Bayağı uzun kilometredir dümdüz geliyorum. Hiç araç gelmiyordu. Abi dur, fren tutmuyor. Kaçtın da hiçbir şey yaramadı ki, yanlış tarafa kaçtın.
Çık önümden!
Ezileceksin lan. Aptal herif ya. Neyse şurada bir ara var. Şu araya gireriz. Şöyle hemen silme geçtim. Birilerine çarptım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Altımıza sıçtı galiba. Bir şey oldu. <laughs> Direksiyon sertleşti. Dönmüyor. Evet evet. Altımıza sıkışmış maalesef. Makasımızı atamadık. Bu araba neymiş? Oo, B M W. Durun lan. Durun oğlum. Kocaman araba var. Hop. Durun. B M W'yi mahvetmişiz arkadaşlar. Olur öyle şeyler ya. Hop. Manyak ne vuruyorsun bana? Lan oğlum dur lan. <laughs> Kaza yapıyorlar. Evet arkadaşlar, yüklerimi üçe çıkardım. Yani şu an ne oldu? otuz ton arkamızda yük oldu. Evet yolumuza devam edelim o zaman. Sıkıntı yok. Dur lan, ezileceksin eşek. Bu arada direksiyon hafifledi. Arkada hafif ağırlık olduğu için ön taraf boşa kaçtı galiba. E otuz ton da mı böyle oluyor bu? Saçmalamayın ya. Bak hafifledi, bu kadar değildi biraz önce. Ana e, araba daha da hızlı gidiyor o zaman bu mantıkla. <laughs> Burada top speed'i göremiyoruz. Aa burada tıkaldı. yetmiş yapıyor maksimum.
Bassana ya, hadi geç kaldı. Sonu sonu. Lan bu nasıl sonu?
Dur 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 dur. Yanlış manevra, yanlış manevra. Şurada duralım, şurada duralım. Şöyle kaçtık. Güzel. Sağa gir. Oh çok iyi, çok iyi. Tamam. Bu arada bir şey diyeyim mi? Direksiyon hafifledi ya. Çok rahat makas atarım ki ben. Şimdi buradan da gireceğim ben şimdi aradan.
Aynen aynen.
Hemen şöyle yaklaş buna. Ver makası. Hadi be, vurduk. Bir şey var mı? Bir şey var mı? Bir şey var mı dostum? Bir şey var mı? Yok değil mi? Yok. Bence de yok. Bence de yok.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Ufaktan bir dokundurdum ya, ne olacak? Bak hiç hasar bile almamışsın arkadaş yani. Sıkıntı yok. Şuradan yine izin alalım biz, yoksa yok olmayacak yani. Allah kahretsin ya. İşte bu eşeklik yaptık ya.
Al kırdım kırdım.
Girdik buraya bak, mahvettik. Bu da bir kaza sayılır çünkü lastiğimiz mastiğimiz her şeyimiz gitti. Görmüş olduğunuz gibi ikiye düştü. Aslında düşmedi. Şöyle söyleyeyim. Şimdi arkadaki yine on ton görmüş olduğunuz gibi. Öndeki ise otuz ton. Yani bir önceki tonları aslında teke düşürdüm. Çünkü burada baga girip de sıkıntı yaratmasın diye. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Hadi bakalım. Yüklerimiz yerli yerinde. Umarım baga girip birbirlerine vurmazlar etmezler. Gerçi çok fazla savrulmazsam bir sıkıntı yaratmaz diye düşünüyorum ağırlıklar. Ve direksiyon biraz daha hafifledi bak. Ya, e, dilimle bile de <laughs> döndürebileceğim yani. <laughs> Sıkıntı yok, tapa gaz devam ediyorum. Şuradan makasımı atar mıyım? Atarım ya. Şöyle ufaktan inceden böyle. Uf, çok güzel makas atıyorum. <laughs> Oğlum kendi kırk ton, arkada da otuz altmış yok kaç ton vardı lan arkada kırk ton daha var. Oha, tam tamına seksen altı ton oldu lan aracımız. Vay anasını sayın seyirciler. Şuradan bir izin verse. Aptallık iki. Dur lan artık. Dur direksiyon. Abi ikinci aptallığımı yaptım. Abi hesaplayamıyorum şu aradaki mesafeyi. Bak şu, şurayı hesaplayamıyorum bak. Şu kadar falan sanıyorum. Biraz daha hadi yanaşayım da yol versin, aradan kaçayım diye düşünüyorum ama şaka gibi ya. Yine patlattık ya. Yapmayacağım bir daha böyle bir şey. Ezerim. Arabayı ezerim. Yine de yapmayacağım böyle bir şey. Evet arkadaşlar, arkaya bir tane daha onluk koydum. Yani tam tamına şu an arkada elli kilo, elli ton. elli kilo değil, elli kilo ne? elli kilo. <laughs> Ve yani araçta hiç çökme mökme yok, bir şey yok. Cezaları biraz arttıralım mı ya? on ton on ton biraz böyle şey oldu. Hafif geldi değil mi? Cezaları bayağı arttırmamız gerekiyor böyle giderse. Yoksa her türlü ben kazanacağım. Yani challenge'ı bitirmiş olacağım. Sola kaçacağım çünkü sağ tarafta kendimi ayarlayamıyorum. Yani burası çok uzun. Yani araç şu kadar falan sanıyorum ben psikolojikmen. Çünkü araçlarımız böyle yani. Burada bitiyor normalde. Ama bunun bitmediği için hesaplayamıyorum. Soldan soldan gitmek en mantıklısı. Hatta soldan böyle yol istesek sağ şeritteki gibi izin verir mi? Hatta biraz da soldan gitmek bir mantıklı. Çünkü bak şu ses var ya, tırrrr sesi. Öndeki araba nereye kayboldu? Öndeki arabayı mı ittiriyorum ben şu an?
Yo. Ama çıtırt diye ses geldi, bir tık vurduk sanki. Allah kahretsin. Tamam dur. Şimdi nasıl yapacağız? Bir tık daha gitsem böyle. Şu kadar daha gitsem tamam yeter. Yol ver. Yol ver bana. Gitme daha fazla. Gitme daha fazla. Yol ver. Riske girdim yine. Yol ver. Adamsın. Tamam. Bu, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Tamam. Hop. Girme altıma. Girme altıma. Eşek. Eşek girme altıma. <laughs> Girme. Niye giriyorsun altıma? Hayır. Kaçmışsın sağa. Niye sola bir daha giriyorsun ya? Beni uğraştırıyorsun. Vallahi ayıp ediyorsun ha. Şuraya bak ya. Seat Leon'u da parçaladık senin yüzünden ya.
Women.
Kadın nereliymiş? on altı. on altı neresiydi ya? Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bu da İstanbulluymuş. Evet arkadaşlar, cezamızı bayağı katladım. Görmüş olduğunuz gibi üç tane otuz ton var. Yani doksan ton var şu an aracın arkasında. Ve bana mısın demiyor aslında. Hiçbir şey yok lan. Ne eğiklik var ne büküklük var. Dümdüz duruyor. Oğlum kaç tona kadar taşıyor bu araç? Çok şaşırtıcı ya. Vallahi çok şaşırtıcı. Bu kadar da değil ya. Deli gibi zorlanması lazım. Direksiyon rahatlığı haricinde hiçbir şey olmadı araca. Bu akıyor gidiyor da yani sıkıntı olmadan. Yani tabii zorlanıyor, eskisi gibi rahatça top speed'ini yapamıyor ama sıkıntı göremedim. Bu arada buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha önce de dediğim gibi ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Gitmiyor araba, fark ettiniz mi? otuz sekizde tıkandı. Biraz yokuş mu çıkıyoruz? Ufaktan yokuş çıkıyoruz galiba. O yüzden zorlandı bayağı. Pardon, özür dilerim, sen geç git hadi. Hadi. Hadi geç git, geç git. La, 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 la. Bu arada sağ sol yaptıkça yükler böyle bindiriyor üstüne. Çok fazla da baga sokmamak için düz gitmem gerekiyor. Bu arada iki saattir böyle gidiyoruz. Hiçbir şey olmadı. Yani aracımızın gücü falan yetmiyor böyle. Akşama kadar gideceğiz galiba. Ben bu challenge'ı bitirdim aga yani. Bir saatten sonra da öyle ekstrem kazalar yapmam diye düşünüyorum. Ama hızlandık biraz, tamam. Yokuş aşağı geldi aynen. Aa, önde de ayna varmış. Ben hiç onu görmedim. Ama öndeki ayna biraz bozuk galiba. Bu arada değiyor mu ben bu arabalara? Değmiyorum değil mi? Değmiyorum. Arkadakiler birbirine çarpmaktan ses yapıyormuş. Sıkıntı yok, dert değil. Evet, yine trafik yoğunlaştı. Buradan makasımı atarım, sağa geçerim ama sonra nasıl atacağız bilmiyorum. Sen hızlı mı gidiyorsun? Hızlı da gitmiyorsun aslında. Sen şöyle kal. Biz yine riske girip şuradan akayım mı? Yoksa şu arkadaş bize lan yol verir mi? Verdi. Verdi. Korkuttuk adamı, yol verdi. Vallahi verdi. Adam ya. <laughs> Abi nereden baksan yarım saattir böyle gidiyorum ya. Hiç ne önüme bir araba çıktı bunun haricinde ne bir şey ya. Sıkıldım vallahi, araba da gitmiyor, bıktım ya. Geç git lan hadi sen de. Ne işin var oğlum burada? Bak arkadaşların hep sağ şeritlerden gidiyor. Sen niye yoksun? Yürü git lan. Ezilcan ya. Bak hızımı da almıştım o kadar, senin yüzünden yavaşladım ya. Vallahi deli ediyorsunuz adamı ya. Gitmiyor oğlum araba. Vallahi sinir oldum, yarım saattir yoldayım ya. Otoban bitme. <laughs> Bitmek bilmiyor ya resmen. Allah Allah. Deli ediyorsunuz beni ya. Vallahi arkadaki yükler devrildi galiba.
Yok tamam, sıkıntı yok. Biri yatmış ama olsun. Evet, yine yoğun bir trafik geldi. Hadi bakalım. Kendimizi sağa atsak kurtarır mıyız? Şu aradan kaçsak. Yol ver bana bakayım. Allah, sürttürdük hafiften bariyeri ama olsun olsun, bir şey yok. Lan üstüme gelme, Allah kahretsin seni be. Ne, ne oldu sana? Ne oldu sana? Ne oldu sana? Var mı sıkıntı? Yok değil mi? Yola devam ediyorsun. Yok yok tamam, yola devam ediyor. Ufak dokunuşlar olur öyle şeyler. Şimdi şuradan makası sağa doğru mu sola doğru mu atayım? Sola doğru atayım. Allah, ezdik galiba ya. Bu sefer ezdik. Bu sefer ezdik. Vallahi ezdik. Gitti. Ezdik ezdik. Bunu ben sayıyorum. O saymıyor ama ben sayıyorum. Ya nasıl saymazsın oğlum bu kazayı? Manyak. Bagajın yok bagajın. kırk üç nerelisin sen? <laughs> Kesin ehliyet yok ha. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an tam tamına bin iki yüz ton var değil mi? otuz otuz altmış yok lan, yüz, yüz yirmi ton var lan. Abarttık ha, o kadar da değil şimdi. <laughs>
Senin okuduğun mektebin.
Tam tamına yüz yirmi ton var bak, yüz yirmi ton. Bakalım taşıyacak mı? Geliyorum. Şu notumu da açayım. Taşıyorlar. Vallahi taşıyor. Sıkıntı yok ama lastikler böyle böyle yapıyor sanki değil mi? Bak bak. Gaza basıyorum. Ha, düzeldi. Bu arada trafik niye bu kadar yavaşladı ya? Böyle en azından yanımdan akan giden arabaları görünce böyle... Kaza mı yaptık lan? Ana yük kırılmış. Aşağı inmiş. Lastiğe çarpıyor ondan. Ana gidemiyorum. Lastiğe sürttüğü için. Ben de diyorum niye yirmi ile gidiyor bu? Hayda. Bunu bir düzelteyim ya. Dur. Vallahi olmaz yoksa sinir oldum ya trafiğe. Vallahi o yüzden yavaş gidiyormuşum ya. Bak bak. Allah kahretsin ya. Bunları kontrol etmek lazım. Buradan makas atar mıyız? Şu demirlerden de göremiyoruz ki. Demirleri kaldıralım ya. Şöyle makasımızı attık. Devrilme. Devrilme. Allah kahretsin devrilme. Devrilme. <laughs> Allah, çarptık arabaya. Arabayı mahvettik. Yatıyordu o araba ha. Vallahi yatıyordu. Araba diyoruz kocaman kamyon ama olsun. Hangisine çarpmıştık ki biz? Bunu mu ezdik? Bunu ezmişiz galiba. Çok fazla da hasar yok aslında ama öldün herhalde. Aga be, sıfır altıymış. Yakın lan bize. Bunun da plakası yok. Bak plakasız yola çıkmış, gördün mü? Bak. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi yüz elli ton arkamızda var ve araba bu sefer gerçekten çöktü. Bak ön teker kalktı havaya. O hatta lastik içine girdi lan. Oha, dip basık oldu. Oy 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 oy. Bu sefer zorlanacağız galiba. Hadi bakalım, verelim vitese. Aa, ön kalkıyor. Ön kalkıyor. Ön kalkıyor bak bak. <laughs> Oha! Bu arada direksiyon sertleşti. Biraz önce daha yumuşaktı. Direksiyona bir şey mi oldu? Oha, olaya bak. <laughs> Yani bu arada bu kadar tonaja hala bu kadar hızlı gitmesi, hızlı değil gerçi de yani hala taşıyabilmesi rahatça. Gerçekten şaşırtıcı yani. Şimdi şuradan bir makasımı atarsam devrilmeden. Allah gidiyoruz, Allah yamulduk. Tamam oturduk, sıkıntı yok. Kaçta gidiyor lan bu trafik? otuzda mı gidiyorsunuz? Yo, yirmi beşte gidiyorsunuz. Niye bu kadar yavaş? Tuhaf bir şekilde yavaşlar ya. Hayır, ben ağırlık yükleyince onlara da mı ağırlık geliyor? Ben anlamadım ki. Ben biraz önce şom ağzımı açtım ya. Trafik yavaş akıyor gidiyor diye. Birden bir yola denk geldik. Böyle renk değiştirdi ufaktan, fark ettiniz mi bilmiyorum. Asfaltın rengi bir tık daha böyle açıldı. Akmaya gitmeye başladılar. Hoppala, selamünaleyküm. Ya sağ taraf bomboş. Sen niye soldan gidiyorsun ki, beni şeridimden çıkarıyorsun ya? Ayıp değil mi oğlum? Zaten zorla gidiyor. Devrilecek şimdi anasını satayım. Hayret bir şey ya. Dur lan, harbiden devrilecek. Allah kahretsin vurduk. Allah kahretsin vurduk. Lastiğim de patladı. Vallahi deli ediyorlar ya. Bomboş ya. Şerit bomboş ya. Ama arabayı mahvetmişim ya vallahi. Göçertmişim ya. Peugeot'un spor arabası değil mi bu ya? Vay anasını, güzeldi. Renault, Renault pardon, ne, ne Peugeot'su ya? Allah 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 gitti. <laughs> Taşıyamadı. Dur bir daha bir daha. Lan oğlum olmuyor olmuyor. Taşıyamıyor ya. Artık böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok çünkü olmuyor aga yani. Bu şekil. <laughs> Zıplıyor araba ama taşır ya, taşır ya. Niye taşımasın ki? Veriyorum gazı. Taşıyor vallahi taşıyor. yüz seksen ton taşıyor arkada. Oha lan, çok iyi. <laughs> Allah kahretsin, makas atmam gerekiyor. Hızımı da aldım. Hiç kesmek istemiyorum bir yandan da ya. Ya abi sağ şerit bomboşken kesin İzmirli bu ya. <laughs> Durmuyor da. Dur artık. Eşek misin oğlum sen? Bu muydu ezdiğim? Buydu tabi. doksan üç plaka. doksan üç nere lan? doksan üçte bir şey yok oğlum. seksen bir değil miydi en fazla? Ay anasını satayım ya. Sahte plakayla geziyor adam. Evet. Verdik bakalım. Haydi bakalım. iki yüz on ton var şu an arkamızda ve şu an ağırlık dengesini biraz daha ortaya verdiğim için teker kalkmıyor. Ama araba gidecek mi onu bilmiyoruz tabii şimdi. Bir gaz bassak o tekere kalkacak gibi sanki ha. Böyle gazı köklesem ne olur? Oo kalkacak, dur. <laughs> Ama ona rağmen bana mısın demiyor, vallahi demiyor. Hadi gidelim. Ya arkadaki yükler düşmediği sürece bir sıkıntı yaratmaz herhalde bu beni. Çünkü fazla da hızlı gitmeyecek. Hop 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 hop. Allah denge bozuyor, denge bozuyor, denge bozuyor. Tamam, sıkıntı yok. Bir yere de çarpmadık, Allah kahretsin ya. Yükü düşürdük. Yükü düşürünce de ne oluyor? Cezayı yiyorsun kardeşim. Evet. Allah gitme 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 gitme, Allah kahretsin ya.
Olmuyor, olmuyor. Ha, yapamayacağız yolun sonunda. Dur orada, dur orada, dur orada. Tekrar geri vitese soksam böyle şeyken. Geri vitese gitse. Heh, git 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 git. Tamam ama dur. Frene basmamam lazım. Yavaş yavaş dur, yavaş yavaş dur. Dur lan, çarpma eşek herif, eşek herif. <laughs> Aga yapamayacağız galiba. Her sıkıntı ne biliyor musun şimdi? Tamam bunu hadi yeniledik ettik diyelim de. Yine ceza yedik ki arabayı el. Evet şimdi öne de bir ağırlık koydum. Hadi. Tamam çok iyi. Bu, bu, bu sefer olacak galiba. Verdim vitese. Yavaş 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 yavaş. Gider miyiz? Gideriz ya herhalde. Fazla yük. Bayağı yük var. Bayağı fazla yük var varsa. <laughs> Gazı köklesem ne olur? Verdim gazı. Tekere geliyor. Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Çok zevkli ama. Hadi. Tamam, tam gaz gidiyorum şu an. Bir sıkıntı yaratmadı. Oo, arka lastik gidiyor. Arka lastik patladı mı? Ne oldu? Arka lastiklere baksana, yerle bir. Vay anasını be. iki yüz yetmiş ton mu var şu an arkada? Ona rağmen bana mısın demiyor da hafiften de yokuş yukarı gidiyoruz. Aa, aks yamulmuş. Baksana aks bayağı yamuk. Böyle çarpık duruyor değil mi? <laughs> Manevra yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz. Onda da sıkıntı yok. Vay be, çok iyi. Ama tabii bu saatten sonra trafik bizden daha daha hızlı gideceği için artık bu trafikten zorluk çekeceğimi sanmıyorum. Ben bir iki saat sonra geliyorum. Yol bitsin.
A few moments later.
Ses ne ya böyle? Tak tuk tak tuk tak tuk. Der bug'a girdi galiba. Hop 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 hop. Çok özür dilerim, çok özür dilerim Allah. Tamam, sıkıntı yok, kurtardık. Abi durmuyor, tak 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 tak. Başımın etini yedi ya. Bir şeyler kırılıyor içeride, vurduruyor galiba lastikler falan. Ya da bunlar birbirlerinin bug'a mı girmişler anlamadım ki. Hop lan, yoldan çıkmayalım yine. Durmadan tak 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 tak. Bu da kulak be kardeşim. Bu da kulak ya. Allah! Lan! Ne yaptınız oğlum? Durmuyor araç, durmuyor. Kaza yapmışlar ya. Allah Allah! <laughs> Yıkılıyor. Tamam, sıkıntı yok. Dur dur. Ne yaptınız oğlum siz? Nasıl kaza yaptınız lan böyle? Ya iki dakika rels kaydırmayacak mıyız biz ya? <laughs> Bu arada Allah kahretsin, yolun sonuna gelmişim. İyi ki geldim. Bittiği için şükrediyorum. Ya bitmeyecek diye tahmin ediyordum ama ama cezayı yedim daha yolun sonuna gelmeden. Evet. Verdim son ağırlığımı.
Dengeli verdim. Öne doğru verdim bu sefer. Basık ya, şuraya bak. Dur lan manyak. Patlayacaktın. Tam tamına şu an üç yüz ton mu var bu bagajda yani arka tarafta? Kasada üç yüz tonlu geçkin bir ağırlık mı var gerçekten? Tam tamına o zaman bu araç komple üç yüz elli ton mu? Bu asfalt buna nasıl dayanıyor? <laughs> Yani sadece böyle durması değil. Gitmesi de lazım bir yandan. Gazı köklüyorum. Gidiyorlar. Vallahi gidiyor. Yolu tamamlayacağım. Vuracağım. Vallahi vuracağım. Oh be. Arka lastiğe bak. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Vurdum. Oh be, bitirdim. Yolu bitirdim. Bak tam tamına kayıt saatini söylüyorum size. Sus artık. iki saat elli iki dakikadır ben bu yoldayım. Bu çekimi yapıyorum şu an. Ya bir video iki buçuk saat süremez. Hatta üç saat süremez ya. <laughs> Deli etti vallahi, deli etti ya. Neyse arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için, ya sus artık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yorumlarda görüşürüz.